Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, biraz ekmek doğradım kuşlarıma. Kapılarını kapatalım. Kümesin son halini göstereyim dedim size arkadaşlar. Şöyle. Buraya biraz ekmek doğradım. Kuşlar seviyor. Ee, bu iki Mardin'i takım yaptım. Tam eş olmuşlar mı bilmiyorum ama buraya ayırdım Mardinleri. Ya kuşlar karışmasın diye Mardinleri buraya ayırdım. Onlara yuva bırakmıyorlar. Hep dövüşüyorlar. Onların ikisi şu tünekte duruyor. Dedim bari burada buraya atayım, yavru falan alayım diye. Ee, bunun kardeşi ölmüştü. Tek büyüyor. Bu ballıyla tepelenin. Bu ballıyla çakmaklı dişi yumurtladı bir tane, ikinci de yumurtlayacak. Donuklar pazardan aldıklarımız iki tanesini de yumurtladı. Ee, bu beyaz eşi mavi akkuyruktu. Onu uçuracaktık. Kaldırdık. Telefonum yoktu o zaman, video çekemedim. Kaybettik arkadaşlar o erkeği. Bunun erkeğini. Çok da iyi oynuyordu yani. Bir kalkışını gördük. Bol taklalıydı. İki seferde geldi çatıya, inemedi. Kayboldu. Aradık, bulamadık, artık hayırlısı. Morla benekli krem. Şuraya yer yapmıştık. Orada iki yavrusunu da çıkardı. Bu ilk aldığımız mülemansa. Bu geçen hafta pazarda kuş aldık. Üç tane daha mülemans ekledik. Sarı. Şu sarı alaca erkek. Şu düz sarı, bir de şu yavru. Ee, ilk aldığımız mülemansla bunu vurduk. Şurada yemeyen mülemansla. Bununla da bunu vuracağız. Bu mardinleri de daha yeni attım oraya. İkisi de oyunludur. Makasladık. Ee, kanatla keşbir yine yumurtladı. Bu sefer yumurtalarını attım. Satacağım onları. Ayır şey. Bir de şu alacayla şu donuk erkeği. Bunun eşini ayırdım. Onun iki takımı satacağım. Ee, kelebeklerimizin yavrusu maşallah büyüdüler. Bunlar bu yaşlı erkeğimizle mavi dişimiz yavru büyütmüyorlar. Şu hale getiriyorlar. Şöyle göstereyim. Heh. Şu hale getiriyorlar, öldürüyorlar. Yedirmiyorlar. Diğeri öldü. Bu, bu şekilde kapattım. Ben de yediriyorum artık yavruyu. İnşallah ölmeden büyütürüz. Bu da beyazla şey beyazlarımın çil dişiyle beyazın yavrusu.
Bir de şurayı göstereyim. Burayı da artık kapattım. Buraya uçacak yavruları ayırdım. Tabi temizlenecek bu kümeslerin hepsi. Buraya da biraz ekmek koydum. Şu anlık altı tane yavru var burada posta. Bir tane kelebek yavrumuzu koyduk. Biliyorsunuz makaslamıştım uçanları. Sinirlenmiştim. Yoldum. Bu siyah beyazları da yoldum alıştırmak için. Bunları da pazardan aldım. Bu zaten keşbirle sarı kanadın yavrusu. Bir bunun kanadı var şu an. Ee, uçuracağım bunları. Aç bırakacağım. O yüzden bu ayırdım kuşları buraya. Ee, ıslığa alıştırmayı düşünüyorum. Başka yavrumuz yok herhalde. Ha, bir de Miro'yla keşbir erkeğimiz vardı. Onların düz mavi yavru vermişler. Büyüyor. Aynı şu beyaz kadar. O diğer tarafta biliyorsunuz onların kümesi ayrı. Birazcık yem koyalım. Bunlara bugün izinliyim biraz. Çıkayım dedim, bakayım dedim. Bunlara bir ıslığa alıştırmam gerekiyor. Şimdilik böyle veriyorum. Az az vereceğim artık. Bunları ayrı bırakacağım. Islıkla kümese sokmaya çalışacağım. Bizim kümesin girişleri, bu saldığım, dışarıya saldığım girişi de oraya posta girişi yapmıştım. Orayı faaliyete geçireceğim. Ee, bu kelebekleri uçuracağım. İnşallah nasip olursa. O diğerini de yoldum. Diğeri de bizim yavru bir kalktı gitti, birine indi. Geri aldım. Sinirlendim, öyle yoldum ben de. Ee, bu videoda bu kadarlık olsun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.